Sevgili seyirciler, Business Channel Türk T V ekranlarından merhaba. Konuğumuz I T Satış Yöneticisi Buket Sekmen. Hoş geldiniz.
Hoş buldum. Çok teşekkür ederim.
Merhabalar.
Merhabalar.
Rica ederiz, şeref verdiniz.
Çok teşekkürler.
Kariyer yolculuğunuzdan, kendinizden bahseder misiniz?
Çok teşekkür ederim. Tabii ki. E, I T satış kariyerim iki bin on dört yılında başladı. Koç grubu firması olan Koç Sistem'de yedi buçuk yıl kıdemli satış yöneticisi olarak çalıştım. Büyük ve orta ölçekli firmaların teknoloji ihtiyaçlarına donanım, yazılım, I O T, analitik gibi ihtiyaçlarına çözüm sağladım. Akabinde, e, ana bankacılık çözümü sağlayan farklı bir firmada teknoloji, e, kariyerime devam ettim. Şu an Oradata yazılım firmasında satış yöneticisi olarak çalışmaktayım. E, bu firmada, e, cloud, yapay zeka, veri analitiği gibi, e, konularda müşterilerimize destek olmaktayım. Aslında satış benim için, e, bu süreç sadece bir satış olarak değerlendirme, değerlendirilmemesi lazım. E, yeni şeylerin öğrenildiği, müşterilere deneyim sağlandığı, teknolojiyle insanı bir araya getiren bir yolculuk olarak ben kariyerimi aslında özetleyebilirim.
Şahane bir kariyer ve eğitim. Tebrikler, daha nice başarılar.
<laughs> Çok, <laughs> çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Tebrikler. Biraz şirketinizden, verdiğiniz hizmetlerden, çalışmalardan bahseder misiniz?
Çok sağ olun.
Neler yapıyorsunuz?
<laughs> Tabii ki, tabii ki. Oradata bir teknoloji firması olarak sadece nitelendirmek çok doğru olmaz.
Hı hı.
E, müşterilerimizin dijital dönüşüm süreçlerine, e, ayak uyduran, onların her zaman yanında olan bir iş ortağı, bir çözüm ortağı gibi düşünmek gerekir. Cloud alanında, veri alanında, ileri analitik, e, alanında aslında müşterilerimizin veriye dayalı olarak karar vermelerini sağlayacak çözümler kendilerine üretiyoruz. Vizyonumuz ise Türkiye'deki teknoloji ihracatında öncü bir firma olabilmek. Bunun yanı sıra da bölgesel anlamda cloud, yapay zeka ve ileri analitikte de öncü firmalardan biri olabilmek tabii ki bizim en önemli hedeflerimiz ve vizyonumuz arasında.
Hı hı.
Müşterilerimizin dijitalleşmesi süreci, süresince ve dijital çağa ayak uydurabilmesi de bizim benimsediğimiz bir misyon olarak e, her zaman böyle canlı tuttuğumuz bir yanımız olarak söyleyebilirim. Müşterilerimizin başarısını her zaman kendi başarımız olarak değerlendiriyoruz. E, bu süreçte sadece Türkiye'de değil, Türkiye dışında da, yurt dışında da belli çalışmalar yapıyoruz ve biz daha da büyümek, e, hem ülkemize hem de yurt dışındaki müşterilerimize de aslında fayda sağlamayı hedeflediklerimiz, e, arasında yer alıyor. E, bizim sektörlerimiz arasında üretim, finans, e, medya gibi, otomotiv gibi çok sayıda ondan fazla sektörde yer aldığımız bir çalışma serüvenimiz var. iki yüzden fazla, e, aktif olarak çalıştığımız müşteri grubumuz, yedi ülkede üç yüzden fazla başarıyla tamamladığımız bir e, iş sürecimiz olduğundan bahsedebilirim.
Ne güzel. Sizi diğer firmalardan ayıran, önde gelen özellikleriniz nelerdir? Biraz anlattınız ama ilaveleriniz var mı?
Tabii ki esnek, daha ölçeklenebilir, maliyet avantajı sağlayan bir firma olduğumuz için rekabet avantajında tabii ki öne çıkıyoruz. Daha inovatif bir firma olmamız, e, odaklanabiliyor olmamız, e, bizi her zaman daha önde kılabiliyor. Ayrıyeten Google Cloud'un da M S P partneriyim. Cloud alanında da müşterilerimize, e, global ölçekteki çözümleri yerel uzmanlıklarımızla birleştirerek aslında sunduğumuz için iki yılı üst üste MENA bölgesindeki yılın iş ortağı da seçildik. Bu güzel çalışmalar tabii ki bizi <laughs> e, öne çıkaran unsurlar, naçizane öne çıkaran unsurlar olarak yerini aldığını söyleyebilirim.
Şahane. Tabii yapay zeka hayatımıza girdi. Şimdi Gen A I var. E, bu konuda da projeleriniz var mı? Neler sunuyorsunuz?
Gen A I, yapay zekanın farklı bir boyutu aslında.
Hı hı.
Ee, burada biraz daha teknolojiyi müşterilerimiz hem iç süreçlerinde hem de dış süreçlerinde kullanmak istiyorlar.
Hı. Üretken bir yapay zeka bu, değil mi?
Kesinlikle öyle. Onlar üretiyor, kesinlikle.
Üretiyor çünkü.
Raporları daha otomasyon haline getirebildikleri, içerik üretebildikleri, çalışanlarının ihtiyacı olan belli platformları sağlayabildiğimiz, dış tarafta ise müşterilerinde daha, e, etkin içerikleri üreten, daha yetkin, daha hızlı ve daha verimli bir yapıya geçiş yapabilecekleri çözümler sunabiliyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Tabii ki Gen A I'yı biz kullanılabilecek, e, cloud yapısıyla birlikte sunuyoruz müşterilerimize.
Hı hı. Peki Gen A I konusunu, bu kavramı biraz daha detaylı açıklar mısınız lütfen?
Yani, e, Gen A I, e, üretken yapay zeka olarak, e, söyleyebiliyorum. Var olan verilerden yeni içerikler üretiliyor. E, burada tabii ki, e, kla-, e, ses teknolojisi, donanım olabilir ve yazılımsal olabilir.
Hı hı.
Birçok, e, alanda zaten çıktı üretebiliyor. Normal süreçlerde yapay zekayı var olan verileri analiz ediyor olarak biliyoruz. Ama Gen A I yeni bir şey üretmeye çalışıyor. Yeni bir içerik çıkarıyor buradan ve bu şirketlerin iş yapış şekillerini mükemmel bir şekilde değiştirdi ve dönüştürdü. Buna ayak uydurmak oldukça önemli. Çünkü burada içeriklerin daha hızlı üretilmesi, operasyonel anlamda optimizasyonun sağlanıyor olması da tabii ki de firmalara artı sağlayan özelliklerden biri. Gen A I şu an için çok çok popüler ve tabii ki gündemde olan konulardan biri olarak söyleyebilirim.
Gündemde. Hı hı. Evet. Peki I T satışına yönelik yaklaşımınız nedir? Biraz anlatır mısınız?
Tabii ki I T satışı şöyle, e, biraz daha sadece bir ürün, bir hizmet ya da bir yazılım satmaktan ziyade aslında müşterilerimize biraz daha çözüm yolculuğunda çözüm sunan kişi.
olarak kendimi biraz daha, eee, nitelendiriyorum. Önce müşteriyi doğru bir şekilde dinlemek, onların ihtiyaçlarını anlıyor olmak ve daha sonra ihtiyaçlarına uygun olarak çözümleri eşleştirip kendilerine sunuyor olmak oldukça önemli bir faktör. Ama tabii ki bunu bir satışçı olarak güven temeli içerisinde yapıyor olmak çok önemli. Çünkü uzun yıllar bir ilişki kurabilmek için bir firmayla güven ilişkilerini kuruyor olmak lazım. Akabinde de bu güzel, eee, çözüm yolculuğuna da müşterilerimizle birlikte devam ettiğimizi söyleyebilirim.
Şahane, çok tebrikler.
<chuckles> Çok teşekkür ederim.
Peki kariyeriniz boyunca sizi farklı kılan, sizi ön plana çıkaran özellikler nelerdir?
Şöyle, eee, beni farklı kıldığını düşündüğüm özelliğim biraz daha iletişim yeteneğim ve liderlik yönüm nacizane söyleyebilirim.
Hı hı. Estağfurullah. Tabii bunlar feedback doğrultusunda değil mi söylüyorsunuz?
<laughs> Kesinlikle.
Ne güzel.
Üniversite dönemimde, eee, Marmara Üniversitesi İşletme mezunuyum. Yine Marmara Üniversitesi Global Pazarlama bölümünden de tezli yüksek lisans öğrencisi olarak mezun oldum. Okul dönemimde de Değişim Yönetimi Kulübü Başkanlığı'nı ilerlettim. Bu da tabii ki benim iletişimimi okul yıllardan geliştiren bir nokta haline geldi. Bu benim iş hayatındaki bir simülasyon gibi aslında bir şirket nasıl yönetilir, bir topluluk nasıl yönetilir, hangi departmanlar olması gerekiyor gibi gönüllü bir topluluğu yönetme tecrübesiyle birlikte biraz daha iletişim yeteneğim okul yıllarında güçlendi. İş hayatında da bu beni besleyen bir unsur oldu. Nasıl? Daha empati kurabilen, müşterileri anlayabilen, onlarla daha, eee, etkin bir iletişim kuran bir kişi haline geldim. Bu yüzden de, eee, okul dönemimde yaptığım bu etkin faaliyetler benim için oldukça faydalıydı. Ben öğrenci arkadaşlarımıza kesinlikle üniversite döneminde sosyal kulüplerde çok faaliyetli bir şekilde ilgilenmelerini tavsiye ederim.
Şahane. Siz yönlü bir insansınız. Moda eğitimi, sanat, spor alanında da eğitimleriniz var. Bu sizi nasıl besliyor?
Şöyle, eee, açıkçası I T sektörü biraz daha analitik bir alan. Bu estetiksel moda, spor alanında yaptığım çalışmalar beni biraz daha dengede tutuyor. Vakko Esmod'da dokuz aylık bir moda tasarımı eğitimi aldım.
Ne güzel.
Eee, silüetlerle tasarım yapmak, kumaşlar gibi bir moda tasarımcısı gibi çok tatlı bir eğitimden geçtim. Photoshop gibi belli, eee, şeyleri öğrenmeye başladım. Bu beni oldukça geliştiren bir, eee, unsurdu. Tenis oynuyorum, eee, müzikle ilgileniyorum, tuval yapıyorum gibi gibi aslında sanat ve sporun birçok dalıyla, eee, sosyal faaliyetlerle de oldukça etkin ilerlemeye çalışan bir kişiyim diyebilirim.
Ne güzel.
<chuckles>
Şahane. Gerçekten aslında mutluluğun anahtarı burada, değil mi? Kendinize vakit ayırmak, kendinizi beslemek.
Kesinlikle.
Bu ne güzel, harika.
Kesinlikle. <chuckles>
Peki I T sektöründe çalışmak isteyen gençlere tavsiyeniz nedir?
Şöyle, öncelikle sabırlı olmak, Çünkü özellikle satış tarafındaysa I T bölümümüzün, e, müşteriler tarafından olumsuz yorumlar, reddedilmek gibi tabii ki belli, e, aşamalar söz konusu olabiliyor.
Hı hı. Olabilir. Buna üzülmemek lazım.
Bunu kişiselleştirmemek gerekiyor ve bu şekilde ilerliyor olmak çok önemli.
Tabii.
Tabii ki teknolojinin çok hızlı geliştiğini de düşünürsek her gün yeni bir teknolojiye uyanıyoruz. Ben teknoloji firmasında çalıştığım halde ben bile yakalamaya gerçekten zorlanıyorum. Bu yüzden yeniliklere açık, teknolojik faaliyetleri takip ettikleri, biraz daha satış ve iletişim yönlerini geliştirdikleri faaliyetlerde, biraz önce de söylediğim gibi kulüplerde ve bu tarz sosyal etkinliklerde yer alırlarsa hem iletişimleri güçlenir hem de I T bilgileriyle birlikte bunları beslerlerse harika bir yolculuk onları da bekliyor olur.
Ne güzel.
<laughs>
Buket Hanım, sizinle sohbet çok keyifliydi fakat programın sonuna yaklaştık. Son olarak izleyicilere iletmek istediğiniz bir mesajınız var mı?
Tabii ki. Yani ben teknoloji dünyasında olan, eee, birisi olarak Gen A I'dan özellikle bahsetmek isterim. Eee, artık şirketlerin, eee, dijitalleşmesi, dijital dönüşümlerinde çok farklı bir noktaya geldik. Bu yüzden gerçekten teknolojik faaliyetleri çok yakından takip ederek gerçekten gündemde kalıyor olmak çok çok önemli. Çünkü bu tarz teknolojik faaliyetler hem bireylerin hem de kurumların ileride ayakta kalabilmesi için çok önemli.
Harika bir mesajdı. <laughs> Katılımınız, bu önemli açıklamalarınız için teşekkürler. Daha nice güzel başarılar ve projeler diliyoruz.
Ben çok teşekkür ederim. Çok güler yüzlüsünüz ve harika bir program oldu benim için de.
Çok naziksiniz, şeref verdiniz.
Çok sağ olun.
Daha nice başarılar.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Mersi. Bugünkü konuğumuz I T Satış Yöneticisi Buket Sekmen idi. Sevgili seyirciler, sağlıklı ve mutlu günler dileriz. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.